Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim.
Bak.
Oyun mu oynuyorsun?
Baba da şey.
<laughs> Sen orada mı oturmak istiyorsun? Azra benim de canım çok sıkılıyor biliyor musun?
Eşer bakıyor, eşer bu da şey. Ben bu da çok çok
Evet. Koyuncuklar gördük değil mi burada?
Hı hı.
<laughs> Evet aşkım.
Çok güzeldi.
Çok mu güzeldi? Azra.
Ne?
Ses geliyor.
Güzel.
Ay çok korktum. Kimse de evde yok.
Evet.
Kim acaba? Bakalım mı bir?
Gördüm. Bakayım.
Ay ses bize doğru mu geliyor acaba? Azra gel buraya. Azra gel buraya. Korkuyorum anneciğim, nereye gidiyorsun? Ben çok korktum. Ay çok ses, iğrenç sesler geliyor. Ablam, ablam zombi olmuş. Hemen saklanalım buraya. Hemen saklanalım Azra. Azra Azra burada dur tamam mı? Bekle kanepeyi böyle çekelim. Azra çok korkuyorum. Anneciğim çok korkunç. Bize doğru mu geliyor? İnanmıyorum. Sessiz ol. Azra sesini çıkarma. Anneciğim sesini çıkarma. Ay çok korkuyorum. Ay, bizi mi arıyor Azra? Ah. Anneciğim çek böyle çekelim. O tarafa gitti mi kaçalım tamam mı? Hadi gel. Ay biz gördü. Ay gidiyor herhalde Azra, geliyor gidiyor. Ay. Ah. Hayır ya bu gitmiyor. <laughs> Çok değişik hareketler yapıyor Azra. Azra korkuyorum. Ay Azra ne yaptın? Sesi duydu. Ah. Ah. Sesleri duydum. Bekle, bekle anneciğim. Hemen kaçalım. Bizi görmüyor. Sessizce gel şuradan. Gel gel gel. Gel Azra gel. Azra gel. Azra gel kaçalım.
Koş koş koş. Yatak salona gir. Oturma odasına gir. Şaşırdım, çok korktum. Ay bizi görmez inşallah. Ya, Azra neredesin? Azra burada dur. Şöyle koyalım Azra. Allah'ım ya. Bize doğru geliyor Azra. Bizi mi duydu acaba? Anneciğim çok korkuyorum. Ay çok değişik hareketler yapıyor. Azra. Azra gitme, ne yapıyorsun? Azra gitme. Sıkıştık Azra. Azra gitme. Azra gitme. Azra. Azra yakaladı. Bırak Azra'yı. Bırak. Ay bir şey de yok atayım. Azra gitti. İnanmıyorum, Azra yakaladılar. Çok korkuyorum. Bakmak istiyorum. Ay çok korkuyorum. İkisi de bu Azra da mı zombi olmuş? Arkadaşlar çok korkuyorum. Bana doğru geliyorlar arkadaşlar. Şaka! Ama çok korktum.
Ya anne bak seni şakaladık.
Ama ben çok korktum.
İşbirliği yaptık sana. Bizden korkun.
Yok yok yok.
Ay çok ya çok korktum ama gerçekçi olmasınız. Ne yapıyorsunuz? Gerçekten inanamıyorum anne.